Bir dönemde imanınızın gereği sayıyor. Hakikaten damlayı derya görüyor. Bir ateş böceğinde yıldız türküleri söylüyorsunuz. Bir de Bediüzzaman'ın dönemini düşüneceksiniz. Adam hiç ümitsizliğe düşmemiş. Bazen tayfalar bile gemiyi bırakmış gitmişler. Dümende tek başına kalmış. Fakat yine de Asya'nın yedi beyza İslam'a teslim olacağından, Avrupa'nın İslam'ın emrine gireceğinden, dünyada en yüksek sada İslam'ın sadası olacağından bahsetmiş ve bunu o kadar samimi ifade etmiş ki, bu gönüllerde çınlamış durmuş, maşeri vicdanda makes bulmuş durmuş. Demek ki bulundukları yerden her türlü tekevvünü, oluşumu seyrediyorlar. Kaderini vermiş adam bu iş. Maddi manevi füyüzat hislerini vermiş. Cenneti bile gözünden çıkarmış bu iş için. Cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım demiş. Alakadar olmaması düşünülmez. Siz bile zannediyorum öbür aleme gitseniz dahi bu işle alakadar olacaksınız. Onun kaderi kilitlenmiş bu iş. Kim bilir ne kadar seviniyordur. Kim bilir.